Oo, oo, oo. Siz oyun severler, siz Minecraft severler, siz nazotti severler ve siz Kumsiş ablanızı severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oo, bir alkış artık. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bugün iyiyim, teşekkür ederim. Bugün e, Kumsiş ablamızla oynuyoruz.
Beni beklesene.
Evet. Beni beklesene diyor bu arada.
Bekle Efe.
Bekle Efe.
Ben orada değilim ki.
Efe ayo. Kime
Senin peşinden
Ben orada
diyorum?
git.
değilim ki.
Neredesin?
Neredesin?
Ha?
Aha burada.
Merhaba.
Hop buradayım.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Hadi bakalım bir oyuna gelelim arkadaşlar. Bir görelim. Hadi bakalım.
Gideceğini be.
Abi biraz burada oturacağım.
Evet arkadaşlar. Ha oturuyor.
Ha, oturdum ben de.
Bugün ne yapacağız kızım?
Bakayım. Baba. Bak baba.
Aa!
<laughs>
<laughs> Neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Çıktım.
E, Efeciğim bugün ne oynayacağız?
Efe.
Bugün Herobrine Chamber oynayacağız abi.
Beni nereye çıkıyorsun?
Hadi ben.
Benim evime bak.
Ha, çok yaklaşma kızım. Ha, evet.
Şu oyunun sesini biraz kısayım.
Ha, ben sesi kısmadım. Ama e, hemen bir ay- ayarlayayım bir saniye.
Ee, Kıs abi sesi kaça indir biliyor musun? yirmi sekize indir sesi.
Ayarlarda.
İdeal.
Müzik ve sesler değil mi?
Ha, müziği kapat. Ha evet, müzik ve sesler, özür dilerim.
Ana ses yüzde yüz diyor.
yüzde yirmi sekiz yap.
yüzde yirmi sekiz. Oo, oyuna dön.
Kapkaranlık şu an her yer.
Evet, evet. Oo, müzik ve sesleri ayarlayalım.
Şu an her yer benim için niye karanlık ya?
Niye bende de öyle? Tamam diyelim.
Parlak yaptım gene de aynı.
Tamam, oyuna döndük. Evet, şimdi iyi. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Oyun şu an sende karanlık mı?
Yok, içten karanlıktı, şimdi açıldı. Şimdi nasıl?
Bende hala şey.
Acaba neden? Bende de karanlık gibi. Evet, ne yapıyorsun kızım? E niye dağıttın onları? Üretim mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Herhalde.
Oo, bildiği çok şey var.
He, sandık yaptım.
Orman ağacı göremiyorum ki orman ağacını kırayım.
Değilmiş.
Hayda.
Bu herhalde ha, doğru kırmışım,
Gitti.
Evet.
tamam.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yerle rakiplerini öldürüyorsun. Çek, at, bırak.
Göremiyorum ki öldüreyim.
Aa. İstersen yeniden başlayalım.
Yok.
Yok yok, önemli değil ya, direkt
Yeniden.
Evet, evet.
hallederiz.
Hadi bakalım kızım. Ne yapıyorsun şimdi?
Bu arada kanala abone olup like atmayı
Evet. Elmas.
Bak.
unutmayın lütfen.
Ne diyoruz? Bak Efe abin ne dedi?
Emek veriyorum.
Ne dedi onu duymadım.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyeceksin.
Kanalımıza abone veya atmayı unutmayın. Senin karşına
Oo.
Meşrubatlarımızı, kahvelerimizi, çaylarımızı alalım.
çıkmayayım ha.
Evet.
Mis gibi. Güzel bir oyun keyfi yaşatalım.
Aynen Efeciğim. Meşrubatlarımızı, çaylarımızı, kahvelerimizi ya da
Bir gün meşrubatı deneyeceğim abi. Çok merak ediyorum.
Ha, ha.
O kadar ismini duydum.
<laughs>
Bir gün içeceğim onu. <laughs>
Yanında cipslerimizi, çerezlerimizi, çekirdeklerimizi çıtlataraktan video...
Hatta ben yanıma kahve bile aldım yani.
Evet.
O, o kadar keyifli bir gün.
Oo, harika. İnşallah. Hadi bakalım arkadaşlar.
Yeşil göremiyorum. Ha, tamam, yeşil buradayım.
Yeşil çabuk çabuk aferin.
Oo, zıplayarak
Af Ela.
Hangisi buymuş?
var ya. Burada öleceğim.
Eyvah.
Gittiniz mi?
Ya bu
<laughs> Okları bitir.
Bak bu
Sağ basılı tut bırak. Sağ basılı tut bırak.
okları bitir. Sağa basıp bırakacaksın.
Tamamdır. Ben bit benimki bitti şu an.
Sağ. Hadi bırak. Hemen bırak. Sağa bas. Bırak. Sağa bas. Splif ne demek?
Ee, basıyorsun, oyuncuları düşürmeye çalışıyorsun. Bak bunun gibi.
Aa, kendisi düşüyor.
<laughs> Ben seni düşürdüm.
<laughs>
bize bana pür var.
Evet.
Yazıklar olsun bana.
Yazıklar olsun.
<laughs>
<laughs> Haydi.
Abi düşmem ki. Düşmem ki.
Ha, düşmüyor bak bak düşüyor.
Düşmem ki. Düşmeyeceğim ki. Ne diyorsan abi.
Düşsene oyun. Düş hadi.
Hadi düş hadi. <laughs>
Düş. Ya düşsene.
Herkes şu an bana düşman oldu abi. <laughs>
Evet vallahi.
Ha, sarı koyun.
Sarı koyun kır.
Nerede sarı koyun?
Sarı koyun bul. Sarı koyun bak şurada.
Hmm, yapamadım. Yapamadım.
Sarı aha o. Ah.
Merhaba,
Şimdi ne yapıyoruz?
merhaba, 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 merhaba.
Abi bir dakika. Altta su var.
Atla.
Suya düşmeye çalışacaksın. Ben de gittim.
Ha, suya düş.
Düştüm.
Düşmeyeceğiz herhalde.
Zirveye ulaşacağız.
Merdiven zirvesine ulaş.
Zirve.
Merdivenin zirvesine çık çık çık.
Çık hadi Nazım abi. Olmadı. Olmadı.
Söylenen bloğu süre bitmeden yere koy. Nasıl koyuyoruz?
Suya bitti.
Çakıl.
Suya bitti.
Çakıl. Ha tamam.
Merhaba.
Paintball.
Bunu ben bilmiyorum.
Of hop hop at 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 at.
Haydi bismillah.
Sağla atsana.
Bitti baba.
Söylenen iksiri hemen iç çabuk.
İyileştiren iyi iyi.
İç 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 iç. Aferin.
Hop
Ya.
Lava atla.
tamamdır.
Ya ya ya.
Lava atla.
Lava atla. Atla. Oo. T N T taşıyan oyuncudan kaç.
At.
Ben T N T taşıyorum.
Eyvah kaç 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 kaç. Hızlı kaç hızlı kaç.
Efe.
beş, dört, üç.
Düşersin Efe.
Gittim.
Tövbe yarabbim.
Ben patladım.
Eyvah. Kaç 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 kaç. Aferin.
Ben iyiyim bu.
Creeper'dan kaç. Şunlardan kaçacağız çabuk.
Creeper nerede ya? Bu- Burada.
Ha, tam kaç
Her yer
Neyse.
ka kaç kaç.
kapkaranlık abi, göremiyorum.
<laughs> Aferin. Kaç kaç kaç. Kaç patlayacak. Aferin.
Ya öldüm.
Kaç sadece eğil. Eğil.
Sadece shift'e bas.
Shift'e bas. Aferin. Ha. Yürüyerek shift'e basıyoruz değil mi? Beş tane tavuk öldür.
Yo direkt shift.
Çabuk çabuk.
beş tane tavuk.
Yürü. Öldürsene kızım.
Ödeyemiyorum sıkı.
E, bulacaksın öldüreceksin ha. Yukarıdan çıkıyor. Yürüsene arkaya. Evet öldüremiyor ki. Demir blokla en yukarı çık. Çabuk çabuk çabuk.
Ya var ya, sıkılıyorum şu heriflerden ya.
Aferin.
Of düştüm ya.
<laughs> Evet devam et kızım.
Düşürdü beni ya.
E, bitti.
Çıksın. Bitti mi? Oo helal.
Düştü. <laughs>
Patlayıcılardan kaç çabuk. Yukarı bakıp kaç.
Patlayıcılardan kaçın.
Ya.
Yukarı bakıp kaç kaç kaç. Geliyor. Aferin öyle.
Daha çok baba bu.
Nazım abi gitmişsen gitmişsin.
Ya baba ya.
Nereye?
Aa, eğlenmişsiniz siz. Eğlenmişsiniz.
Aa!
Öldü.
Renk maçı tamam.
Ama oynatıyor bize. Renk maçı.
Yes maç çok.
Renk maçı. Oyna oyna oyna.
Hangi rengi şey yapıyorsun?
Neredesin?
Yeşil.
Ben kırmızı.
Biz yeşil. Değil mi kızım?
Her seni buldum galiba.
Benim shader'ım açık. Bence o yüzden kapkaranlık her yer.
Ha.
E, shader açık. Neyse sonra ayarlarım onu.
Süt sağ ve iç. Çabuk süt sağ iç. Oh çok güzel. Bir daha.
Yok bitti.
Müzik bittiğinde boş sandalyeye otur çabuk. Nerede? Çabuk. Ah.
Yardım buradan.
Biz adamla beraber oturduk ama ya.
Ah. Ah. Oha adamla beraber.
Ha, gel gel.
Oğlum ne oluyor?
Pardon bro, pardon bro, pardon bro.
Sumo sumo.
Ana şey.
Vur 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 bro.
Yardım yapıyor.
Hadi Nazım abi, hadi Nazım abi dayanırsın, dayanırsın, devam et.
Hadi. Hadi. Hadi.
Devam et, devam et, devam et.
Hadi. Bir alkış.
Gitme oraya. Evet tamam.
Hadi. Hadi kızım.
Hadi.
Hadi. Aferin kızım.
Düşme, düşme, düşme. on saniye dayan,
Hiç ben bu.
Hadi.
on saniye dayan, on saniye.
Hadi. Aman aman kaç.
Devam et.
Aa.
Aa.
Aa. Çok güzel gitti ama.
Olsun, olsun, devam.
Ya savaş.
Moral bozmak yok. Moral bozmak yok.
Devam. Evet. Savaş. Bunlarla savaş. Vur vur vur. Herkes birbirine vuruyor değil mi bu arada?
Herkes öldürür sevdiğini Nazım abi gel.
Ya diyorum kardeşim.
<laughs> Hadi.
Abi vuramıyorum.
Devam et, devam et. Vuramıyor musun? Öldün sen.
Öldüm ben.
Ha.
Bak öldüm.
Nazotti. Parkuru tamamla. Çabuk çabuk karşıya geçeceksin.
Bu çok zor.
Hop. Aa.
Ya.
Ama parkuru tamamlaman lazım. Sadece koş, koş, koş.
Sadece koş. Aa bak bu çok kötü. Ben direkt eğleneyim bundan.
Aa. Ama bak karşıya bakıp da öyle şey yapıyorsun.
Abi gitmişsen. Gitmişsin.
Evet.
Öldüm ben.
Evet öldün maalesef.
Gitmişsin. Kumsal oyun nasıl gidiyor?
Şimdi diyorum. Çizdim.
Nasıl gidiyor?
Çizdim.
İyi gidiyor. Nereye gittin Kumsal? Hedefe isabet et. Yürü.
Hedef nerede? Ha burada.
Hedef. Aha. Hedef nerede?
Ha ne ha?
Yok.
Biz oyun dışı mıyız?
Ee, hayır.
Evet. Of bu ne ya?
Altıncı sıradaymışım.
Ne yapacağız?
Biz kaçıncı sıradayız?
O gözükmez bende. İkinci parta geçiyorum.
Evet yürü devam et.
Bu arada abi oyun şey video dışı söyleyeceğim şu an. Ee, kaç dakika oldu şu an video?
Ee, şu an
<laughs>
Video dışı söylüyorum.
var e, dokuz dakika yirmi sekiz saniye otuz saniye.
Yüzün nerede?
Okey, bir el daha atarız.
Burada mı yüzün?
Tamam.
Okey
Yoksa burada.
Evet.
tamamdır, devam. Tam başladık.
Evet.
Devam ediyoruz.
Doing.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Merhaba. Efe.
Hadi E- E- Efe abini
Efe.
Ben geliyorum.
Efe.
Ben geliyorum.
Ha, merhaba.
geliyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Videomuzu beğendiyseniz de sizlere bize destek olmanızı davet ediyorum.
Kapı çalıyor sandım, pardon.
Haydi bakalım gidelim.
Dur sana vereyim bir tane.
Veremezsin ki.
Aa, sen de var mı?
Ha, tamam. Evet.
Bende var.
<laughs>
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 Gidelim.
Hadi hemen gidelim.
Ben anam ben kafa değişti benim.
Neredesin? Şuraya karşıya mı geçeceğiz? Hadi. Hadi yürüyün.
Hadi gidelim.
Bay bay, ben sana bir yaptım.
Aa.
<laughs> Bay bay.
Evet. Aa, beş saniye var. üç saniye var.
Otur.
Elleme oralara.
Oturdum.
Evet, şimdi yeni bir başlangıç yapıyoruz.
Evet, her yer tekrar kapkaranlık oldu.
Evet, bizim de burası.
<laughs> Ya ben
Oo. <laughs> Evet, hadi bakalım başlıyoruz.
kafam dönemiyor benim.
Tamam, lava atlayacağız.
Lava atla, lava atla.
Koş koş koş. Lava atla çabuk. Hop. Aa, süt sağ ve iç. Hadi bakalım.
Sağ tıkla ve iç. Sağ tıkla.
Sağ tıkla ve iç. Sağ tıkla ve iç. İç. Evet. Paintball. Burada kendimiz mi atıyoruz, o mu atıyor?
Ben kendimi...
Biz.
Biz kendimiz atıyoruz.
At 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 at. Aferin. At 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 at.
Sağ tıkla.
Anam ben öldüm.
Öldün mü? Aa, çok kötü.
Ha.
Haydi bakayım, haydi bakayım. Aferin.
At tanta.
Tek kişi kalmış.
Tanta at.
Tek kişi kalmış. Hadi.
Öldüm tanta be. Ben gidiyorum.
Evet, nereye gidiyorsun? Atamıyorsun değil mi?
Düştüm. Düştüm yere çakıldım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Evet.
Yere çakıldım.
Siyah koyun kırptım.
Siyah koyun kır.
Anam.
Siyah, siyah.
Siyah koyun tamam.
Yok, siyah aldılar. Haydi kızım.
Dur baba.
Abi sağ tarafta isimler yazıyor ya.
Evet.
Orada ben olacağım birazdan.
Oo, inşallah hadi bir alkış sana o zaman. Söylenen bloğu süre bitmeden yere koy.
Çimen. Aa, yapamadık.
Süre bitmeden. Ah. Beş tane tavuk öldür. Koş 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 koş. Öldür hepsini. Ha, evet.
Tavuklar bizim canımızdır abi. Tavukları
Evet.
Bu yarım
öldürmeyin.
Öldür yeriz.
sana bana da tavuk ver.
Evet. Vur vur vur.
Bana da tavuk versene tam.
<laughs>
Bir tane koyun öldürdüm.
E nerede benim tavuk nerede?
Müzik bittiğinde
Müzik bittiğinde boş sandalyeye otur. Koş koş. Orada orada. Ah be, birisi oturmuş. Başka yok.
Hı.
Örslerden kaç. Allah.
yukarıya bak.
Ayavetler.
Gittin mi abi?
Yukarıya bak.
Ne oluyor?
Yok.
Gittiniz mi?
Yok.
Ayavetler. Ayavetler.
Evet. Ay.
Piyoyim. Için. Bir de çezelim. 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 Yes.
Evet.
Zirveye ulaş.
Yapıyor.
Koş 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 koş.
Yapıyor.
Aa, aa. Çabuk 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 çabuk. Aferin. Hadi.
Olma bana ben tam.
Koş koş.
Çık lazım abi. Çık çık çık. Devam et.
Çık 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 çık.
Devam et. Devam et.
Helal.
Ya.
Aa.
Çıkamadım.
Yerler rakiplerini öldür. Sağ tık. Evet, aferin. Aferin. Öldür onları.
Ay.
Öldür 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 öldür.
Öldüreceğim.
Seni böyle
Aferin, öldürdün. Aferin sana kız.
Ya öldüremedim.
öldüreceğim.
Tamam, öldürdün. Hadi vur. Sadece koş koş.
Sadece koş. Oo, bu çok kötü. Çok kötü.
Koş koş. Çabuk çabuk ha. Zıplayarak koş, zıplayarak.
Yürü koş.
Görüyorum. Az kalsın düşüyordum.
<laughs> Aferin kızım. Güzel oyna. Haydi bakalım. Devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Hop. Buraya gittik. Kardan adam yap. Yap bakayım kardan adamını. Sen yapıyordun ya. E niye kırdın? Ha, tamam. Ee, blokları yerleştir. Tamam şimdi kardan adamı koy. Koy. Aferin kızım be. Evet.
Haydi.
<laughs> Atla.
Neredesin? Gitmişsin, eğlenmişsin.
Suya mı atlıyoruz ya? Patlayıcılardan kaç.
Hadi tam da yanıma düştü.
Eyvah.
Hadi.
Kaç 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 kaç. Geri git. Oo. Çabuk çabuk kaç.
Bu ne?
Aferin.
Bu ne?
Çabuk çabuk.
Parkuru tamamlıyoruz hemen.
Parkuru tamamla. Hemen zıpla.
Aa, eğlendim.
Aa, çok zor burası ya.
Eğlendim.
Ben düştüm ben de. Uçar mısın be? Uçar mısın?
Ladin onları kır kır kır.
Ladin burada. Aa, kıramadım.
Ama
Kırsana. Kır. Odun kırıyorsun kızım.
otur.
Aa, aa.
Ladin odunu.
Bak bak beyaz beyaz beyaz.
Bu.
Okları bitir. Çabuk çabuk at at at. Aferin.
Sen kime atıyorsun ya?
Ha.
Bırak. Bana bırak bakayım.
Abi herhangi bir yere sık, hiçbir şey yok. Heh.
Evet renk maçı hadi bakayım.
Anam tuyaktım düştü.
Ne yapıyorsun kızım? Hadi hadi yürü yürü renk.
Tuyaktım. Ya ben ya.
Almayın.
Ben ayında Maviye almayın.
At. Hadi bakalım. Yürü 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 koş koş. Koşarak yap. Koşarak yapmazsan kaybedersin.
Sumo.
Hadi bakalım.
Gel Nazım abi.
Haydi kızım. Aa. Ne?
Beni panter zannetti kardeşim anam.
Ha.
Beni başta birisi mi zannettin, öldüm ben. Hadi bay bay, ben gidiyorum biraz.
Aa bak ben sana bilerek vurmadım. Sen kendin kaşındın şu an.
Abi ben gidiyorum. Bay bay.
E o burada kuru kafa var. İçinden de lav akıyor gözlerinden. Vay, çok güzel yapmışlar be.
Gidemiyoruz.
Savaş.
Savaş.
Savaşıyorsun kızım. F beşe bas.
Yavaş.
Kimse kumsala vuramaz. Pardon, ben de ona vurdum.
<laughs>
Ben sen
Aa sen niye bana vurdun? Ben sana vurmuyordum.
iyi mi oldu? İyi mi oldu? Acıdı mı? Acıdı mı canım?
Acıdı mı canın? Aa.
Acıdı. Bir kalbim kaldı.
Zaten ben de yok.
Hadi bakalım.
<laughs> Şunu
Kitaplık eşyasını üret.
Kitaplık.
Nasıl yapıyoruz?
Hemen üretiyorum.
Üret. Üret. Aferin kızım.
Ee, üretemedim.
nerede kaydı?
Oradaki kitap, kitabı koy.
Evet. Ha biliyorum, tamam.
Ha, nasıl
Yok.
Kafam karıştı bir an.
yapacağız? Nasıl üretiyorsun?
Yok.
Kitaplar ortada kalacaktı. Diğer şeyleri de
Ha. Hedefe isabet et kızım.
Hadi at.
Oldu.
T N T taşıyan oyuncudan kaç.
Atamadım.
Kaç kaç.
Merhaba merhaba.
Ben taşımıyorum. Aa, kumsal sen taşıyorsun.
Çabuk çabuk. Ah tamam. Güzel hadi. Bu ne? Verilen yürün üzerinde dur. Hadi bakayım.
Hadi yaptık.
Ah be. Hadi yürü yürü yürü.
Ee, karşı taraf.
Oo.
Aa, son dakikada.
Tüh be.
Ya.
Tamam.
Aa. Siplip.
Ya düş.
Ters.
Siplip ne demekti? Aa, düşmemek. Evet. Aa, yine düştük.
Yanıyoruz. Dur.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Dur baba dur. Yanıyor. Dur.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Kanka beni bekler misin? Düştüm yoksa sen?
<laughs>
Düştün mü?
Düştüm.
Düştün.
Creeper'dan kaç.
Creeper'dan kaç.
Çabuk çabuk çabuk.
Biliyorum ben bu oyunda yapıyor.
Nerede Creeper? Creeper'ı göremiyorum. Creeper.
<laughs>
Patladı bir tane.
Kaç, zıplayarak kaç.
Ya bana bu.
Aa, biz birbirimize vurabiliyor muyduk?
Ha, git
Ben de seni.
Ben
demir blokla en yukarı çıkıyorsun. Hadi çık. Çık, aferin kızım. Çık.
Ne yapıyor bu? Mayi ne yapıyor?
Aferin be kızım. Helal olsun. En yukarı çıktı. Söylenin iksiri hemen iç. İç.
ateş direnci buymuş.
Bu da değilmiş.
Aferin.
Okey.
Madenden elmas bul. Hadi bakalım. Oo, harika. Değil mi?
Ya Efe sen neredesin?
Evet evet.
Çabuk çabuk çabuk. Madenden elmas bul bakalım. Sola git, sola git, sola git.
Efe sana diyorum.
Oralardan bulabilirsin bence. Çabuk ol. Ulan bizim de şansımıza elmas yok.
Aa yok, üst tarafta yok, üst tarafta yok.
Aa, alt taraftadır belki. Kaz bakalım.
Aha buldum. Yes be.
Hadi ya.
Buldum. Sadece shift, sadece shift'e bak.
Aa, biz Shift'e bas.
Gittiniz mi? G- Gitmişsiniz, gitmişsiniz.
Aferin. E eğildi mi? Ha?
Seni çok seviyor ana.
Evet, hadi bakalım.
Ya Efe ya yine mi bu kadar?
Evet, bitti mi?
Bitti.
Oo, helal.
Beşinci sıradaymış ya.
Evet.
Videomuzun sonuna gelelim mi abi?
Evet arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Evet, bugünkü videomuz da burada sona eriyor. Ee, Kumsiz ablamız da güzel geçti değil mi Kumsiz ablamız?
Bye bye.
Bize ne olacaklar? Abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar değil mi arkadaşlar?
Tabii ki, tabii ki.
Evet, çok teşekkür ederim Efe'ciğim. Evet, e, kanalımız burada e, devam ederken, e, videomuz biterken daha doğrusu, ne diyoruz?
Bir şey değil her zaman.
Oyunla kalın, Minecraft'la kalın, nazotti ile kalın, e, tabii ki Kumsiş ablanızla kalın.
Nasıl?
Ne diyoruz? Hoşça kalın, bay bay diyoruz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Olala.
Güzel oldu ya. Enerji değilim abi. Abi.